Şimdi yüzde üç yüz on beş zam gören soğan kadar değer görmedik diyen bir sağlık emekçisi arkadaşımız var. Ya biz diyoruz ki bu hesaplar neye göre yapılıyor? Sadece ricamız ya şeffaf olalım, gösterelim. Diyelim ki soğanla, peynirle, zeytinle, ya bunlarla hesap yaptık. Bize yüzde otuz çıktı deyin. Ya biz razıyız zaten. Ama biz markete gittiğimizde inanın ben çocuğa hediye almayı üstünü güzelce giydireyim, karnını doyurur der, doyurayım derdindeyim. Ya ben fazla bir şey istemiyorum. Alın terimiz neyse karşılığını verin. Tek kalem maaş dediniz, ayın on beşinde yattığı doğru. Ama içeriği farklı, sabit, teşvik, yok öyle yok böyle, yatan para en fazla on bir bin küsür. E şimdi buna gelecek zam belli. Ama bu Türkiye içinde mi? Biz Türkiye'de mi yaşıyoruz? Bunları hesaplayan nerede yaşıyor bilmiyoruz. Cumhurbaşkanı üç çocuk yapın diyor. Dile getirdi. Saygı duyuyorum. Ama sizce küçük bir örnek yaparsak, ya en küçük çikolata olmuş yirmi lira. Ya çocuğa bir tane çikolata alsan ayda olur altı yüz lira. Yani bu en küçük basit yapılan iş. Burada soğanı keseyim. Diyoruz ki soğanı kesip tencereye atacağız. Soğan patates de tencereye attık. Evet. Şimdi desek ki biraz yağ koyalım. Yağ ucuzladı mı? Yok. Ya yağ atalım desek geri gelen cevap şu oluyor. Yağ sağlığa zararlı. Ya diyorum ya, haşlama yiyin. Verilen cevaplar maalesef ki bizleri artık güldürüyor. Biz söylemekten yorulmayacağız. Dile getirmekten yorulmayacağız. Şimdi patates soğanı zor koyuyor olduk. Bunun kadar değer göremez olduk diyorum. Ben sağlık emekçilerimize tekrardan sesleniyorum. İnsanca çalışmak için, insanca yaşamak için tüm sağlık emekçilerini genel sağlık iş çatısı altında örgüt